Evet arkadaşlar, bir faydalı bilgi videosu daha paylaşacağım sizinle. Bir arkadaşımız demiş ki abi demiş telefon tutacağı işini nasıl çözdün? Şimdi arkadaşlar onu ben maalesef motor malzemelerinden çözemedim. Çünkü bizim Vespa'mızda biliyorsunuz bir gidon yok, tutturabileceğimiz bir yer yok. Ayna var sadece. Aynanın da etli bir ayna değil, ince. O yüzden bisiklet, bildiğiniz bisiklet tutacağı taktım ben buraya. Gördüğünüz gibi. Çok da sağlam, harika. Şöyle de bir şeyi var. Hemen onu da çıkartayım. Nereye koyduk onu ya? Allah Allah. Sele altında mıydı? Bir saniye. Hah, burada. Harika, hem de güçlü bir yapısı var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Triban diye bir markaymış. Bayağı güçlü bir tutuş şekli var. Aynı zamanda kardan, sudan, hava şartlarından vesaireden de koruyor. Tabii bu kılıfların bir handikapı var. Bunu da bilen biliyordur. Aynen şöyle duruyor arkadaşlar. Telefon içerisinde. Şimdi bu her tarafı korumalı olduğu için, naylon içinde bir kılıf olduğu için mesela ben Antalya'dayken de bundan kullanıyordum. Ama telefon çok ısınıyor. Kapalı bir yerde olduğu için, naylonun içinde kaldığı için ve kapanıyor, işte hata veriyor vesaire. Yani aslında yazın biraz daha yüzü gözü açık hava alan bir sistemde bir şey kullanmak daha doğru olur. Ama dediğim gibi ben böyle çözdüm. Maalesef Vespa için telefon tutacağı bir problem.